Burada sürekli söylediği bir şey var. Ben iyi bir insanım. Görecekler. Hocalar da görecek. Öğrenciler de görecek. Yani o bir çok klişe bir laf vardır. Tanısanız seversiniz lafını. Beni tanıdıkları zaman sevecekler diyen e, birisi var. Ama söz konusu olan yer yani bir İstinye Üniversitesi ya da Haliç Üniversitesi değil. Bu üniversiteleri küçümsüyor değilim. Ama Boğaziçi Üniversitesi ile aynı ligde olmadıklarını hepimizin bildiği üniversiteler. Ve bu üniversiteye, üniversite camiasına rağmen, oradaki öğrencilere rağmen, e, örneğin Cüneyt Özdemir'le yaptığı yayın sırasında YouTube'da yorumlar akıyor. Yorumların yüzde 99'u istifa etmesi yönünde. Bunlara rağmen orada kalıyorsanız bir iddianız olması lazım. O iddia da buraya layık olduğunuz olması lazım. Layık olduğunuzu e, göstermek için de nedir bir öğretim üyesinin? Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olmak benden iyisi yapamaz demek için söylenebilecek şey bana şans verin görü, gösteririm demek değil. Ya da intihar iddiaları hakkında söylediği ya birkaç tırnak koymayı unutmuşuz o zaman kural yoktu. Ki bu konuda çok bariz. Birazcık üniversite okumuş olanlar bilir. Daha lisans öğrencileri bilir. Özellikle sosyal bilimlerde çalışanlar bilir. Ee, bu kural daha üniversiteler kurulduğundan beri vardır. Sonradan konmuş bir şey değil. Ben kendisinden yaklaşık kaç yaş büyüğüm? 8 yaş büyüğüm. Ee, ben de Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum ve Ekonomi bölümündeydim, bitirmedim ama orada da biliyorum ki bir şeyi alıntıladığınız zaman tırnağa koyarsınız, aldığınız kaynağı verirsiniz ve sayfasını belirtirsiniz. Olay bu kadar basittir.